Bu işi severseniz, ben çok severek yapıyorum. Çok keyifli bir iş ama sandığınız kadar hani o bedava yemek yiyorsun, üzerine para alıyorsun değil. Sadece çekimden bahsettim size az önce. Bir de bunun eve gelip editlemesi var. Edit yapmak için önce müzik buluyorum. O müziğin üzerine çektiğim bütün videoları koyuyorum. Ki ben çok fazla çekim yapıyorum. Bazı influencerlar böyle beş on tane çekiyor. Ben elli tane falan video çekiyorum. Ay belki bunu kullanırım, belki bunu kullanırım diye. Ben birazcık böyle mükemmelliyetçiyimdir. Sonra gelip o videoyu editliyorsunuz. Edit bitti. Ertesi gün oluyor. O videoyu ekliyorsunuz. Üzerine yazılar yazıyorsunuz. Caption'ı yazıyorsunuz. Tagliyorsunuz. Gerçekten çok uzun bir zaman alıyor. Benim hatta en yakın arkadaşlarım, en yakın çevremdeki insanlar hep şey diyor. Bilenler, benimle böyle çekimlere gelenler. Ya Özge sen nasıl yapıyorsun? Gerçekten hani çok seviyorsun yoksa mümkün değil yani bu kadar işi yapmak. Özellikle ücretsiz bir iş yapıyorsam. Ben reklam mezunuyum. Böyle video yapmak biraz sizin yaratıcılığınızı ortaya çıkartıyor. O videoyu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Başına bambaşka bir yazı yazıp transition yapabilirsiniz. Ne bileyim farklı müzik kullanabilirsiniz. Romantik böyle bir tatlı bir video yapabilirsiniz. Bilmiyorum. Çok böyle yaratıcılığımı öne çıkardığını düşünüyorum. O yüzden de çok hoşuma gidiyor. Bir de ben Türkiye'de doğdum, büyüdüm. Hani güzel bir hayatım oldu ama çok fazla deneyimleme şansım olmadı hayatı. Çünkü hep koşturma, iş güç. Şimdi burada güzel restoranlara gitmek, tiyatrolara gitmek çok hoşuma gidiyor. Ve gelen herkese de eğer seviyorlarsa sosyal medyayı çok tavsiye ediyorum yürekten. Modellik için nasıl teklif alıyorsun ya da modelliğe nasıl başladın diye soru gelmiş. Modellikle ilgili yanlış bilinen şu var. Ben şu anda Amerika'da modellik yapıyorum. Professional değil, unprofessional modellik yapıyorum. Ben aslında modelliğe Türkiye'de başladım. Ben daha Türkiye'deyken benim annem aslında çok meraklıydı böyle şeylere. Biz küçükken hep fotoğraflarımızı çekerdi, bizi giydirirdi, ajanslara götürürdü, modellik için yazdırırdı. Ben çok küçükken Coca-Cola'nın reklamında falan oynamıştım. Bu vesileyle ben Türkiye'de modelliğe başlamış oldum. İşte fotoğrafçılarla çalışıyordum. Daha gelmeden önce bile İstanbul fotoğrafı çekilecekti. İşte ödeme aldım, gittim modellik yaptım falan. Sonra buraya gelince de ya burada da yapabilir miyim diye düşündüm. Markalarla görüşmeye başladım veya işte bir modellik ilanı görürsem başvuruyordum. Şu anda bir ajansa çalışmıyorum. Ben kendim istemiyorum bunu. Çünkü ben freelance çalıştığım zaman daha fazla iş alıyorum. Ama markalarla düzenli olarak çalışıyorum. Ayda iki üç kere modellik yapıyorum onların katalog veya web sitesi çekimleri için. Ödememi alıyorum. Çok keyifli oluyor. Ben modellik yapmayı çok seviyorum. Dediğim gibi kamera önünde olmayı da çok sevdiğim için böyle farklı pozlar vermek, sonuçları görmek, o ortamda işte yönetmenle, fotoğrafçıyla, marka direktörüyle tanışmak falan çok güzel etkinlikler oluyor. Ben o yüzden devam ediyorum. Birazcık daha fiziğimi düzeltirsem belki de biraz daha professional modellik kısmına geçebilirim ama bendeki bu boğazla birazcık zor gibi görünüyor şu anda. Şapır şapır terleyip mi görüyor musunuz bilmiyorum ama yani şu anda bu eziyeti sizin için çekiyorum. Çünkü sizi çok seviyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi son birkaç soru daha var. Onları da cevaplayıp videoyu kapatacağım. Ama başka sorularınız varsa videonun altına yorum olarak bırakmayı unutmayın. YouTube'la Instagram birbirini nasıl etkiliyor? Ben şu anda YouTube'da tamamen Türkçe içerik yaptığım için maalesef benim YouTube kanalım aslında sosyal medyamı çok fazla etkilemiyor.
İngilizce bir YouTube kanalım olsaydı eminim ki çok iyi yönde etkilerdi. Çünkü şu anda Amerika'da hala en fazla saygı gören sosyal medya platformu YouTube. Sanıyorum bunun sebebi de YouTube'da büyümek gerçekten çok zor. YouTube'da bir kitle oluşturmak gerçekten çok zor. Ama benim YouTube'la ilgili herhangi bir artım hiçbir zaman olmuyor. Genelde bütün işbirliklerimi Instagram ve TikTok üzerinden alıyorum. Böyle alt limit var mı? Hani şu kadar takipçin olduktan sonra başlayabilirsin diye. Sanıyorum ki Amerika'da en az böyle bir iki bin takipçiniz olduktan sonra birazcık daha tamam işte bu içerik üretiyor, bir şeyler yapıyor diyorlar. İşte böyle beş yüz altı yüz de çok takmıyorlar diye düşünüyorum. Bu arada eridim ya. Yani komple eridim yani. Gerçekten eridim. İnanılmaz ama gerçek yani. Şu anda eriyorum. Çok aslında önemli bir soru daha vardı. Ben onu atladım. Hemen onu da cevaplayayım. İçerik üretmeye neden başladım? Ben bunu birkaç kez daha anlatmıştım YouTube kanalımda. Belki görmüşsünüzdür, belki görmemişsinizdir. YouTube, Instagram, TikTok hepsini içerik üretmeye aslında ben pandemi döneminde başladım. Amerika'ya gelmeden önce Türkiye'de de çok fazla çalıştığım için, Amerika'da da çok uzun saatler çalıştığım için pandemide işsiz kalınca çok sıkılmaya başladım. Düşünsenize seksen saat çalışıyorum restoranda haftalık. Bir anda pandemi oluyor ve işsiz kalıyorum. İki hafta dinlendikten sonra çok sıkılmaya başladım ve internet geldi aklıma. Çünkü o dönemde insanlar çok fazla internetteydi. YouTube'u düzenli olarak yapıyorum. Instagram'ı daha böyle sallamasyon yapıyordum. Son bir buçuk iki yıldır artık düzenli full time olarak yapıyorum. Belki işsiz kalmasaydım, pandemi olmasaydı şu anda burada karşınızda olmayacaktım. Kamera sıcaktan kapanıyor, inanamıyorum. Allah'ım yanıyoruz. Hiçbir şey alışkın değilim. Ne kameram alışkın sıcağa ne ben <laughs> alışkınım. Sosyal medya yapıyor olmaktan çok mutluyum. Mutluluğumun en büyük sebebi de sizlersiniz. Çünkü sizlerden çok güzel mesajlar alıyorum. Daha geçen gün bir baba yazdı bana. Kızım senin videolarını izliyor, senin gibi olmak istiyor. Çok güzel ilham oluyorsun ona. Çok teşekkür ederiz. Videolar yapmaya devam et diye. O kadar duygulandım. Bir babanın beni kızına izletmesi, bir kıza ilham olabilmek benim için inanılmaz önemli ve değerli bir şey. Sizlere bazı şeyleri gerçekliğiyle göstermek çok hoşuma gidiyor. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Daha fazla erimeden videoyu kapatıyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Yandım ya lan.